Rar'a yöneldiler. Yine benzer bir durum söz konusu bu arada.
Hmm.
E, fakat Thresh yerine belki Leon'a yasaklamak daha garanti olabilirdi Pyke'ı tercih etmek için ama Ming'in e, tabii Thresh farklı bir şampiyonu oynamanıza olanak sağlayabilir. Atıyorum Varus oynayabilirdi belki. Bunu istememiş olabilir.
Hasar yetmiyor kendini düşürmek için Olaf'ı.
Evet.
Evet, tam o eşleşmeyi soracaktım size.
Bakalım.
Yanıtını almış olduk. Peki genel toplamda yine kimi avantajlı buldunuz?
Hmm.
Yani o kör Pyke beni biraz endişelendirdi Fnatic açısından.
Evet. R N G'nin biraz daha iyi kompozisyonu ya.
Rakibin totemine yakalandılar.
O Olaf Sylas Lee Sin seviye bir çok kuvvetli ama bunu R N G bekliyor. Ming de burada.
Görüne görüne kırmızı güçlendirmeye gittiler ve Bwipo başına geleceklerin farkında olmadan başladı burada ses dalgasıyla. Şimdi sarı kartla beraber Cryin içeri giriyor ve üzerine atlayan Rell'le beraber Bwipo ilk kana dönüşecek mi acaba?
Oo hayır.
Tutuştur'la beraber düşecek mi?
Aa düşmedi.
Xiaohu kovalıyor.
Düşmedi.
Bwipo hayatta. Nisqi'ye dönecekler ama onu da yakalayamayacaklar R N G. Mavi alıp bekleyebilir yeterince hızlı olursa. Wei göründü son anda, neden çalı dışına adım attı emin değilim ama zaten Bwipo burada totemini koymuştu. Ses dalgasını tutturdu.
Oo Adam geliyor.
Sıçrası var.
Adam yukarıdan kapatıyor. Vayne'in sersemletmesi var. Yukarıdan Xiaohu geliyor. Aşağıdan Cry'e de geldi.
Balta kaçtı.
Nisqi'nin canı yarım. Vayne'in üzerinde çift güçlendirme var şu an, çok tehlikeli. Burada zincir var. Xiaohu'ya isabet etti. Xiaohu yeterince güçlü değil. Wei kaçabilecek mi buradan? Bwipo'nun peşinde.
Nisqy düştü.
Aşağıdan Nisqi'yi düşürdüler. İlk kan oluyor.
Çok dağıldılar. Çok dağıldı Fnatic.
İnanılmaz. Nasıl Fnatic bu pozisyonu kaybeder? Ming'in canı azalmış. Bwipo yukarıdan yaklaşıyor. beş seviye ses dalgasını tutturursa bu skor anlamına gelebilir. Kemik zıpkın isabet etti bir kez daha.
Oo. <laughs>
Yalnız Ming hayatta. Xiaohu rakibin üzerine gidiyor.
Altıncı seviye Shao.
Sersemletmeyi başardı. Adam altı seviye olmadığı için ultisini açamıyor. Wei buradan yaklaşıyor. Sersemletebilecek mi? Karasisin içinden geldi burada, Adam'ı takip ediyorlar. Ama Adam şimdilik yana adımlarla sıyrılmayı başarsa da onu öldürecek ve Olaf'a dönüşecek.
Aa Nisqy nereye geldin?
Işınlanla gelen kişi Nisqi'ymiş burada meğer.
Nisqy!
Kulenin içinde fazla zorlama bir pozisyonla düşecek o.
Geri dönüşünü e, tamamlamak daha önemli.
Döndü. Kaçırmak istemedi.
Işından atmak zorunda kalmayacak.
Alt koridorda bir kule altı olabilir. Ming'i çekip sersemletmeyi başardılar ama Ming bu pozisyonun devamını istiyor. Gala sıçrayla ileri gidip Hylissang'i öldürdü. Bean'in üzerinde yükler birikiyor şimdi. Bwipo'na yardıma geldi ama ses dalgasını ıskaladı.
Aa ses dalgası kaçtı.
Burada ışından geliyor. Bean'i düşürebilecekler mi? Ming'in canı çok az. Bean çalıya saklanmayı başardı. Bwipo buraya geldi.
Altı oldu.
Ulti geliyor Bean'den ve Gala'yı düşürmeyi başarıyor. Gelen ışındanla beraber Bwipo yardımcı oluyor ve burada iki skor birden.
Bwipo! Menzilden çıkar. Oo Ming'in canı çok az.
Yalnız Ming'i yakalamışlar. Ming Pyke'ın ultisini ölecek burada.
Çok iyi, çok iyi cleanse.
Üstüne resetlendi ve Cryne'e de hasar vurmayı başardı ama üzerine çöken Viego tarafından öldürülecek Viego. Pyke'a dönüştü, oynuyor. Bean'i de kesecekler. Burada Vayne'in güzel hamlesi pozisyonu tersine çevirdi.
Sylas geliyor, Sylas geliyor.
Bwipo ses dalgasını tutturabilecek mi? Sarı kart hazır. Onu sersemlettiler.
Aa.
Galata, Gala hayatta kalabilecek mi? <laughs> Benim aklım Galatasaray'da kalmış. Bwipo da Alev Ejder'in takımına kazandırıyor bu pozisyonda. Oldukça kıymetli bir ejder. Oo.
Bu arada Bwipo o kötü başlangıca rağmen yirmi milyon önüne geçmiş. yirmi milyon beş kamp önüne geçmiş rakibinin. Ve yalnız
Ve yalnız sersemlettirmeyi tutturdu burada Adam'a.
<laughs> Bwipo'nun ses dalgalarını ne yapacağız?
Ultisi de var. Bakalım bir şey yapacak mı? Bwipo'ya devam ediyorlar. Işından da Cryin geldi buraya. Bwipo'nun üzerine çok fazla hasar var. Viego ultisi onu öldürmeye yetecektir. Düşürecekler. Lee Sin'e dönüştü şimdi. Adam'a gidecekler. Bakalım Nisqy buraya ışındanla gelmiş.
Cryin sarı kartla bekliyor. Hylissang'e isabet ettirdi burada. Onun üzerine çökecekler mi? İçeri girmiş bir Sylas var. Rell ultisini kullandı ama Hylissang anında öldü burada.
Tek yedi.
İsabet eden Kristalok bir şeyleri değiştirmeyecek.
Bu bir ara sadece e,
Burada bir kule altı denemesi var Crying'e, o yüzden bölüyorum seni çünkü kemik zıpkın isabet etti ve Crying'ın üzerine çöküp skoru alıyorlar. Buraya kadar altını Nisqy'de.
ilk kule nereden düşecek? Ortadan düşecek gibi duruyor.
Alt koridordan bir yarış var ama orta koridorda açılan alamet Fnatic'e getiriyor ilk kuleyi.
Dişli kamadan var. Diğer tarafta çi- evet var var.
Arada fark sadece şey galiba.
Çizme bitmiş. Uzun kılıçla ee, hançer.
Evet, altı yüz elli altın.
Yalnız burada bir savaş dönecek gibi görünüyor. Crying'i kemik zıpkınla çekmeyi başardılar. Rell ultisi atıldı burada. İki kişiyi birden havaya sıçrattığını görüyoruz. Nisqy'nin üzerinde tutuştu var Nisqy. Gitmeden önce Crying'i almak istiyor.
Aa ne oldu? Aldı.
Çok talihsiz bir anda giden pozisyon. Hylissang hayatta burada. Shao tarafından kovalanıyor. Shao sıçrayla skoru alacak burada.
Evet ama tebrik etmek lazım. Bence Fnatic e, arkasına yaslanıp kaybetmek yerine sürekli bir şeyler deniyor.
Birkaç güzel deneme var ya.
Sürekli arıyor. E, zaten zor bir durumdalar. Ortaya konulan e, performans...
Olaf oyunu her zaman önden götürmek isteyen bir şampiyon.
Hylissang Kristalok'la beraber bir oyun denedi burada ama hem Kristalok tutmadı hem Hylissang aradığı pozisyonu bulamadı.
Galanın üzerine denediler.
Ve şimdi onun üzerine çöküyorlar.
Yalnız.
Kemik zıpkın ikisinin arasından geçti. Ses dalgası da aynı şekilde. Hylissang hayatta ama sıçrayla takip edip Gala skoru alıyor ve İkatya yaylımıyla Bwipo'nun da yarı canına mal oluyor.
O yüzden çok normal tek yemesi.
Bwipo Cry'nin arkasına geçti. Burada ultisini kullandı. Cryin sarı kartla yanıt vermeye çalışıyor ama burada gelen Nisqy'ye de yapabileceği bir şey yok. İki kişinin arasında hayatını kaybediyor Cryin. Shao hala kendi pozisyon arıyor. Nisqy'yi yakaladı. Nisqy acaba dükkana falan mı bakıyordu? Çünkü hiç tepki vermedi. Burada şimdi kronometresine saklandı ama çıktığı gibi düşecek.
Nisqy'nin durduğu yerde
Biraz boş bir skor. Bakalım pozisyon bulabilecekler mi? Cryin sarı kart hazırlıyor. Burada Hylissang'in üzerine çökecekler.
Aa, Hylissang.
Hylissang anında düşecek gibi görünüyor. Burada son anda yeteneğiyle kullandı.
Düşmedi.
Çünkü Wei ultisini tutturamadı burada yalnız içeri giren Shao ultisiyle iki kişiyi sersemletti. Şimdi Hylissang'e tekrardan dönüyorlar.
Cryin geliyor.
Bakalım oradan kurtulabilecek mi? Aşağı iki kişi ışınlanmış Cryin.
Nereye geliyor ama?
Çıkabilecek mi oradan? Evet.
hasar yetmedi aslında. Sonrasında Vayne'in ultisi tutmadı.
Buraya yalnız Fnatic ışından da geliyor ve durdurmayı deneyecekler mi acaba Baron'u? Gözünü kapatıp içeri girdi. Adım çalmayı deniyor ama başaramıyor. Ardından kendisi yem oluyor. Sonrasında Nisqy düşüyor. Bean'in peşindeler. Bean de düşüyor. Yalnız tekrardan iddialı hamlelerle devam ediyor Fnatic ekibi R N G ikilisine karşı.
Ama yeterli olmadı.
Shao elektrik moduna geçti. Burada sersemletme geliyor. Bwipo'nun üzerine Bwipo sıçrasını kullanmak durumunda kaldı Hylissang.
Ultisi var Hylissang'in.
Sersemletmeyi tutturamadı ama güzel bir skor geliyor burada. Shao'yu düşürmeyi başardılar ve tek başına kaldı. Karasının içinde savaşıyor.
Çok can yeniliyor V'yi.
Çok fazla can yeniliyor gerçekten ve Fnatic ekibi geri çekilmek durumunda kalıyor şimdilik. Duvarın üzerinden atıldı Hylissang ultisini kullandı. Wei de kendi ultisiyle yanıt verdi. Ming içeri girdi ve sersemletmesini uygulayınca Hylissang düşüyor burada.
Şimdi devam edecek.
Bwipo'ya da devam edecekler. Wei çünkü Pyke'a dönüştü. Mesafeyi kapattı. Nisqy Kennen ultisini çalmış. Wei'yi sersemletmeyi başardı ama
Vayne çok
V'yi
yeterince hasar
vuruyor.
düşmüyor.
çıkmıyor burada. Wei hayatta kalmıştı son ana kadar. Adam tarafından düşürülene kadar. Buraya kadar altında alındı. Şimdi Ming üzerindeler. Bean düşmüştü bu kaosta.
Adam.
Bitkinlik var Adam'ın üzerinde. Yine de Ming'in peşinde, onu da
Onu da keser,
Onu da
alıyor.
onu da keser.
keser.
üçte üç yapan Adam.
Keser onu.
Crying'i üzerinde bu sefer.
Hayır!
Üzerinde çift güçlendirme var. Zorlamayacak burayı. Adam nasıl bu üç skoru aldı?
Niski onu düşürmeyi başardı. Niski de bir yediye geldi bu arada.
Hylissang Cry'ını buldu burada. Yanına ışından da geliyor. Yalnız kemik zıpkın isabet etmedi.
Sıçrası yok Cry'nin. Sıçrası yok Cry'nin.
Adam oradan takip edecek mi? Baltayı tutturdu. Cry'ını yavaşlattı.
Yetiş...
Bu
Aa, Hylissang!
Ay Hylissang!
Hylissang aradığı pozisyonu veriyor olabilir.
Hylissang!
Kemik zıpkın isabet edince Nisqy skoru alan isim oluyor burada.
R N G'nin ikinci ejderi olacak bu. Ejder ruhuna da çok uzaklar. Kadim ejderhaya da çok uzaklar. Bir şekilde hayata tutunmaya devam ediyor Fnatic.
Viego var ağır yara etkisine.
Hylissang biraz agresif pozisyonda duruyor.
Aa!
Kristalok kimseye isabet etmedi. Tek başına girmeye karar verdi. Ming takımına gereken pozisyonu hazırlamış olabilir.
Çok güzel oynadı.
Önden öldü ama çok fazla sersemletme de uyguladı.
Shao geldi.
İçeride Shao iki kişiyi sersemlettikten sonra öldürüyor Fnatic. Üç kişi kaldılar burada. Nisqy kronometreden çıktığı anda ve iyiye düşecek. Adam ve Bwipo hayatlarını kurtarmak istiyorlar. Bakalım kurtulabilecekler mi buradan? Cryin sarı kartını hazırladı. Adam'ın üzerine doğru gidiyorlar. Yavaşlatma var mı? Shao belki sersemletebilir onu. Karasının içinden ilerleyen bir Wei var.
Ve
Sersemletmeyi tutturuyor Adam'a. Adam'ı burada öldürmeyi başaracaklar yalnız Adam iyi denedi. Oo, Bwipo buraya geldi. Çiçek patlatıldı. Bakalım oynayacak mı burayı? Wei'nin sersemletmesi isabet etmiyor.
oh, hasara bak.
Bwipo yarı canını kaybetti bile. Wei çok kuvvetli burada ve Bwipo girdiği yerde ölüyor. Aşağıda da Hylissang ve Bean'in üzerine oynuyorlar.
Aa, hayır.
Gala çok güzel geldi. Ultisiyle ilk at yaylımı skoru getiriyor.
Ee, üzerine Olaf ve Lee Sin koşuyor çünkü savaşlarda.
Ben sana söyleyeyim. Gala hayatta koruyucu melek almaz ya.
<laughs> Adamın tahsildarı bile var.
E, göreceğiz bakalım ne alacak, ne tercih edecek. Hemen başladılar.
Evet.
Buna cevap verebilecek durumu yok ya Fnatic'in.
R N G Baron'u başlattı. Fnatic hızla yaklaşıyor.
Deneyecekler. Tabii ki deneyecekler.
Hylissang geldiği gibi kaçmak durumunda kaldı. Burada Baron üç bin cana inmiş durumda bile.
Giremeyecekler ki.
Baron'u anında alıyor R N G ekibi.
Aa.
Fnatic deneyemedi bile burayı. Ki denemezlerse böyle böyle kuleleri yıkılacak.
O Shao tek attı.
İçeri girdi Shao sıçrayla beraber iki kişiyi anında sersemletip öldürmeyi başardı R N G.
<laughs>
Bekledi, bekledi ve burada gaza bastı. Bean'i de düşürecekler. Hylissang'in de peşindeler. Ultiyle kaçmayı denese de, dönüş skoru almayı denese de o da olmayacak ve R N G gruptaki ikinci galibiyetine tertemiz bir katliamın ardından kavuşuyor.
Evet, bayağı kanlı bir karşılaşmaydı. Dediğim gibi ben Fnatic için daha önce söylediğimi tekrar edeceğim.
kırk yedi skor.
kırk yedi skor var otuz dakikada. Ee, ben e, Fnatic için daha önce söylediğimi tekrar edeceğim.
K D L'ler uçtu gitti zaten.
Ee, deniyorlar ellerinden geldiğince ekstra şeyleri fakat e, yani durumları ortada. O yüzden onları farklı şekilde değerlendirmek lazım. R N G e, iyi bir başlangıç olmadı onlar adına aslında. E, ona rağmen işin içerisine dönmeyi başardılar bir şekilde.